Ay healthy. Şuna bak.
Açma.
Ay.
Burası da çamur lan.
Ha?
Çamur.
Nerede çamur ya?
Aha.
Sonra yap o zaman. Sonra bin. Mükemmel. Ha? Mükemmel.
Perfect.
Oh, gene çalışmadı.
Perfect. Bir bak. Evet.
Mami, ablam telefonu bir yapsın, ben de tablet açayım. Mami, ablam telefonu.
Evet arkadaşlar, bunun adı Hindistan cevizi.
İyi mi?
Evet. Şöyle bembeyaz bir şey.
Bir gamda. Gamda.
Bembeyaz bir yumuşak bir eti var.
Evet.
Eti. Ve
Tadı yok.
Bunun suyu bu.
Su bildiğiniz suyu. Üç tane kestik değil mi?
Üç tane kestik.
Bu üçüncü. Çok sevdim ama yiyor hala.
Tamam.
Kaç puan veriyorsun?
Kaç puan? 10'da 10. 10'da 10. Tabii ki 10.
Çiftlik malı mı yani yoksa başka yerden?
Bunun şey lazım ya.
Şeker mi?
Şeker. Çok güzel şeker.